Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün kanaryalarımız ve sultan papağanımızın yanına geldik. Görüyorsunuz erkeğimiz burada, dişimiz de burada. Burada da gönlümün efendisi Paşacık var. Arkadaşlar şimdi kanarya bakımında neler neler yapmanız gerektiğini anlatacağım bugün size. Yazın aynı kafese koyarsanız kanarya boş yumurtluyormuş. Onu öğrendik. O yüzden ben ocaktan önce bunları yan yana getirmeyeceğim. Dişi krom bilezik, erkekte de bir tane demir bilezik var. Arkadaşlar ikinci videom öldüğü için tanıtayım size, bu Paşa. Arkadaşlar biz bunu daha tüyleri yokken almıştık. Ben çok seviyorum kendisini. 3 yaşında şimdi. Arkadaşlar erkek profesyonel ötücü diye geçiyor. Dişi de yumurtlamışlar daha önce. Biz ilk bunun yavrusunu almıştık. Yavrusunu verip sonra bu iki eşi almıştık arkadaşlar. Tepeli kanarya ile tepeli kanaryayı eşlerseniz arkadaşlar sonuç bu erkek gibi veriyor. Ama eğer tepesiz de tepeli eşlerseniz dişimiz gibi veriyor. Tepeli. Arkadaşlar bu erkek de ötüyor. Dişinin ötüş videosunu atmıştım. İzleyebilirsiniz o videoyu da. Sonra arkadaşlar paşaya dişi arayacaktım. Vazgeçtim. Paşaya eş alınmayacak. Şimdi tüydeler, dişi ağır tüye girdi. Ayakları temizlendi, tırnakları kesildi ikisinin de. Arkadaşlar başka videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.